Merhabalar, uzman doktor Nilüfer Çelik ben. Adatıp Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. bir yedi Ağustos emzirme haftası nedeniyle annelerin bize en çok sorduğu soruların başında gelen acaba emzirmeyi doğru mu yapıyorum, doğru mu gidiyorum, bebeğime faydalı mı, bebeğim ki yeterince kilo alıyor mu, besleniyor mu sorularını sizlere birazcık cevaplamak istiyorum. Bebeğin emzirdikten sonra yeterince kilo alması, aylık takiplerinde kilo alıyor olması, günlük dört beş yaşına göre bezinin dolu olması bizler için yeterli beslendiğinin göstergesi. Aynı zamanda bebeğin sizinle iyi iletişim kurması, bazen dönüp size bakması, sizi sevmesi, sizi okşaması da aranızda iyi bir bağ kurulduğunun göstergesi olup emzirme haftasında bizim sizlerden beklediğimiz, sizlere sağlamak istediğimiz sonuçları göstermektedir. Hepinize şimdiden sağlıklı günler dilerim.